Eğer bu videoya pilav tarifi için geldiyseniz şurada yazan dakikaya gitmenizi öneririz.
Evet. Çok güzel. Kardeşim nasılsın?
Welcome.
Ich bin welcome.
Ben harikayım, süperim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Süper. Güzel bir hafta sonu.
Hı hı.
Çok güzel. Dinlendim, mola verdim, geldim abi.
Hı hı. İyi yaptın. Mola vermek çok önemli.
Tabii.
Bunu herkesin öğrenmesi gerekiyor.
En az 15 dakika diyorduk.
4 saat uyku, 15 dakika mola.
Tabii. Senin nasıl geçti hafta sonu?
İşte biliyorsun kardeşim, YouTube gelirleri falan, stüdyo, yeni koltuk, böyle dekorasyon ekipmanları falan.
Tabii. Aynen. Etraf çok güzel, ambiyans süper. Yani Metincan artık YouTube'dan ne kadar kazanıyorsa yeni koltuk bile almış yani kendisine.
Evi de değiştirdim.
Dolaplar ha tabii ev falan her şey değişmiş yani aman Allah'ım.
Arabayı falan değiştirdim. Bir tane daha aldım.
Çok güzel, çok güzel abi.
Hı hı.
Ya mükemmel yani işte.
Pasif gelir kardeşim.
Tabii abi dolarla kazanınca böyle oluyor.
Yani. Neyse şimdi izlenme şeyi falan vermeyeyim.
Aynen.
Herkes YouTuber olur.
Tabii. Tabii.
Nasıl gidiyor?
Güzel abi ne olsun. Yorgunluktu ilk başlarda bir hafta içi yorgunluğu.
Hı hı.
Ama ardından güzel bir yaklaşık bir 13,5 saatlik uykunun <laughs> ardından gece 1'de yatıp saat 14.40'ta kalktım.
<laughs>
Çok güzel bir uykuydu. Yani ruhum bile duymadı yani.
İşte bak şimdi burada kesiyorum, özür dilerim.
Tabii.
1'den 14.40'a kadar 4 saat uyuyup 15 dakika uyanıp mola verdin, değil mi?
Hı hı. Tabii. Sakın yanlış anlaşılmasın ya aralıksız değil.
Lütfen. 4 saat uyku, uyan, 15 dakika mola, bir 4 saat daha.
Tamamıyla evet. Aynen.
Bu şekilde.
4 saat uyku uyandım. Hemen bir 5 dakikalık bir yazılım öğrenme serüvenim oldu.
Hı hı hı.
Sonra tekrardan hemen suyumu içtim.
Hı hı.
Tekrardan yattım. Yani böyle böldüğümü hayal edin yani.
Baktın, evet dedin, güneşim doğmuş.
Tabii. Saat gece 3'te bir spora başlama hevesi. <laughs> Ondan sonrasında tekrardan yatış.
Güzel bir şarkı, güzel bir kahvaltı.
Tabii. Ben çiçekçiyim efendim.
<laughs> Modumu yakalıyorum efendim.
<laughs> Modumu yakalıyorum.
<laughs> Evet, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor kardeşim.
Hı hı.
Güzel, fena değil. Sende ne var ne yok?
Ben de işte 14. yazılım dilimi öğrendim 15 dakika önce.
Çok güzel. Çok güzel.
15 dakikalık molada 10 dedim.
Ben gelene kadar değil mi?
Aha, hemen dedim bir tane daha öğreneyim. Pıt.
Süper. Süper abi.
Modumu yakaladım efendim.
Mükemmel, mükemmel efendim.
İşte arkadaşlar bugün de söylemek istediğimiz gibi YouTuber olacak arkadaşlar da şimdi görüyorsunuz yani.
Evet.
Biz başarılı birer YouTuber'ız.
Tabii.
Video çekecek konu bulamadıysanız ne yapabilirsiniz? Ve mesela biz ne yapıyoruz?
Evet, ne yapıyoruz? Aslında şunu bunu yapıyoruz şu an mesela. <laughs> Mesela diyelim konu bulamadık. <laughs> Konu nasıl çekim?
Arkadaş 14.40'da kalktığı için dedik ne yapalım falan.
Aynen.
Sonra dedik bakarız ya. İşte tık bir kahvaltı.
Bakarız. Aynen.
Arkadaşım geldi sağ olsun. İşte böyle bunu yapıyoruz şu anda.
Bunu yapıyoruz şu an.
Budur yani, evet.
Bir tane konu bulamadık videosu nasıl çekilir yapıyorsunuz. Sonra ilerleyen zamanlarda bir tane daha versiyon 2.
Ama sakın gitmeyin, videonun sonunda nasıl konu bulamadığımızı da açıklayacağız.
Tabii. Tabii kesinlikle.
Nasıl konu bulamadığımızı öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup Videoyu beğenebilirsiniz.
Aynen. Evet. Başka türlü o son o böyle bir cevap kısmı çıkmıyor YouTube'da.
Evet.
Yani beğenip abone olmanız lazım başka türlü.
After credit gibi düşünün.
Tabii.
O en son böyle son saniyede gelecek cevap.
Aynen. Ulaşılmazsa bize mail atın, biz size mail aracılığıyla tekrardan o cevabı vermiş oluruz.
Evet.
Abi aslında konu bulmak için ne yapıyoruz? Ya bazen doğaçlama bile olabiliyor mesela.
Hı hı.
<laughs> Bir videoda yanlış hatırlamıyorsam bir konu üstünden konuşacaktık. Sonra o kadar konu konuyu açtı ki onu konuşmayı unuttuk. <laughs> Değil mi? Öyle bir şey vardı.
Ama işte senin bu konudaki profesyonelliğin beni etkiliyor.
Çok teşekkür ederim.
Tık diye konuya sen bir şekilde bir de şöyle bir şey var sorusuyla ya da şeyiyle bizi oraya yönlendirebiliyorsun.
Adapte olma. Tabii.
Ben bunu çok başarılı buluyorum.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Bir de şöyle bir şey var mesela. <laughs>
<laughs>
Bir konuyu bulduk.
Hı hı.
Evet eyvallah güzel. Ama onun hakkında mesela farkındaysan hiç böyle yüz yüze işte şu konuda şundan bahsedelim demiyoruz da konumuz atıyorum ne bileyim. Mesela geçenki videoda ikilemde bırakan olaylar mesela.
Hı hı.
Hemen hemen ne konuşacağımızı bilmiyoruz ama doğaçlama bir şekilde insanın aklına gelip şey yapılabiliyor.
Ya benim böyle daha çok hoşuma gidiyor. Her şeyi böyle planlı bir metin üzerinde yaptığın zaman diziye döner yani.
Aynen. Tabii canım.
Biz şimdi talk show yapıyoruz kardeşim burada.
Hı hı. Aynen öyle.
Talk show belki talk yapıyoruz show.
<laughs>
<laughs> Bir 100 abone kutlamasında bir ufak bir show oldu.
Mini talk show.
<laughs> Onun dışında böyle daha spontane ve doğaçlama gelişmesi benim daha çok hoşuma gidiyor ve bazı izleyicilerimizin geçen videoda anlayamadığı sadece bizim aramızda olan espriler varmış.
Evet. Ben de katılıyorum.
<laughs> Ben bunları daha çok seviyorum.
Acaba ne? <laughs>
<laughs> Ya kız arkadaşım diyor ki ya bunu işte bunu diyorsunuz da bunu niye videoya koymadınız? Bunu videoya koymamızın imkanı yok.
Yani bunu videoya koyarsak bir daha video göremezsiniz.
Yani.
Yani şey videosu bile göremezsiniz. Nasıl konu bulunur videosunu bile <laughs> göremezsiniz.
Ya da belki Show Haber'de izlersin. <laughs> Onu o videoya koymak bizi direkt ünlü yapar ama son olur.
<laughs> Aynen.
Güzel bir son olur.
Evet, güzel bir son olur.
İstenilen bir son değil.
Tabii. Ya ünlü katiller de var mesela ama öyle bir niyetimiz yok mesela.
Şimdi mesela bunu da sansürlemem gerekiyor bu arada.
Harbiden mi?
Mesela Esaretin Bedeli filminde adam borudan çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bokun pisliğin içinden ve şu şekilde kollarını yağmura açıp gökyüzüne bakıyor ya.
Evet. Tabii.
İşte orada İsa tipi kahraman diye geçilen bir karakter örneği var.
Hı hı.
Bu mesela Spider-Man 2 ya da 1 filminde Peter Parker treni durdururken bunu sergiliyor.
Evet. Doğru.
Bu sinemada çok kullanılan bir şey. Diyeceğim o ki o filmin sonunda adam hapisten kurtulamasaydı, diğer arkadaşlarının hayatını falan değiştirmeseydi o film IMDb'de 9.4 olmazdı.
Tabii.
Bazen insanlara istediği sonları vermek gerekir.
Çok doğru sen. Ya bak Metincan'ın da bir huyunu söyleyeyim. Mesela böyle bir herhangi bir konuda çok güzel özlü bir söz söylüyor adam. Ben ne diyeceğimi şaşırıyorum.
Bu arada
Sen mükemmel ya, çok değişik yani. Ben yapamıyorum böyle şeyler.
bir de şöyle bir şey var.
Tabii.
Biliyorsun kardeşim, beni 16-17 yıldır tanıyorsun. Övünmek gibi olmasın, ağzım iyi laf yapar.
Tabii.
Geçtiğimiz haftalarda bir evlenme teklifi ettim, haberin var.
Evet var.
İşte şey diyorlar bana, konuşma hazırlayacak mısın, şey yapacak mısın falan. Yok diyorum ya, ben konuşurum o an aklıma geleni.
Gerek yok abi.
Moruk ben evlenme teklifi etmeyi unuttum.
Evet, evet.
<laughs> Ya işte her şeyi hazırladım falan. Arabadan yüzüğü elime alana kadar hiçbir şeyim yoktu.
Aha.
Yüzüğü aldım kanka, bir anda şey oldu böyle. 90 yaşındaki İzmirli amca var ya, peynir falan <laughs> kesiyor.
Zaygırdı.
İrem'in yanına öyle yürüyorum falan. Hiçbir şey yok aklımda o ana kadar. Hani yüzüğü elime alıp evlenme teklifini edip oradan sonraki bir saati hiç hatırlamıyorum. Elimde görüntüler olmasa nasıl yaptın, nerede yaptın, hani nerede yaptım falan açıklarım.
Hatırlamazsın.
Neyse. Moruk aldım yüzüğü, ben diz çöktüm, tamam mı? Söyledim bir şeyler.
Abi burger.
Dedi ki başka bir şey söylemeyecek misin? En son dedim benimle evlenir misin? O söylemese ben onu da söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Bir şey vardı sanki ya. Neydi ya acaba?
Velhasıl evlenme teklif edenlere buradan çok selamlar.
Buradan çok selamlar. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir aktivite. Bunu da böyle takipçilerimize bir sırası gelmişken paylaşmak istedim.
Tabii. Mükemmel. Her zaman yapılmaması gereken ama illa bir kere yapılması gereken bir şey.
Evet ama iyi düşünmek gerek çünkü zorlu bir yol.
Tabii.
Ama güzel, tünelin sonunda ışık var yani.
Güzel ya, değişik. Yani her illa bir çözüm yolu bulunur. İki kişi birbirini seviyorsa, tabii bu çok yalandan bir cümle.
Seviyorsa <laughs> Zeki.
Çok mu Zeki Müren'imsi konuştum ya?
Bugün efendim.
Bugün efendim. <laughs> Ya illa iki insan birbirini seviyorsa olur demek biraz yanlış olur belki ama yani en azından %80'i buna bağlıdır diye düşünüyorum.
Bir de iletişim çok önemli kanka.
Evet.
Yani %15 iletişim iki insanın...
Şey oldu, Vedat Milor. Bu peynirde ne var? İşte %60 koyun, %50 keçi, %30 inek. Bir saniye şimdi.
<laughs>
%140 oldu. <laughs>
Vedat Milor'a buradan abi seviyorum seni bak.
Buradan selamlar. Abi bak ikidir seni söylüyoruz.
Bak biz seni ünlü yapacağız. Sen bizi ünlü yapamayacaksın, haberin olsun.
Aynen.
Neyse.
%15 diyordun.
Evet.
%15 iletişim diyordun.
Ben gerçekten bu evliliğe giden sorunsuz bir yol için takipçilerimize bir harita vereceğim. Yani anahtar gibi.
Çok güzel.
Bunları uygulayacaksınız. Mola vermek çok önemli bu süreçte.
Çok iyi. Evet.
İlişkinize kesinlikle mola vermek değil. Dünyevi işlere mola vermek.
Kişisel olarak.
Evet. %50 eşinizle, partnerinizle olan iletişiminiz. İkinizin iletişimi kuvvetli olursa birçok sorunun zaten üstesinden geliyorsunuz. %15'i abi az önce neydi lan?
%15 iletişim dedik.
Ay, şimdi %50 iletişim dedik.
Hiçbir şey olmaz. İstersen istersen %110 olsun. Sen yeter ki anlat abi. Bence bu güzel, şu an çok güzel anlatıyorsun.
Teşekkür ederim.
Senden ders alıyorum yani.
%15 maddiyat abi. Üzgünüm ama iki gönül bir olursa
Evet. Hatta daha bile fazla gerekebilir yani.
yani evet, maddiyat çok önemli. %55 maddiyat, %50 iletişim.
%80 aşk, %20 saygı, sevgi, %40 da ailelerin uyumu moruk.
Tabii.
Şimdi sadece partnerinle evlenmeyeceksin.
Evet, o da riskli.
Sonuçta onun da ailesinin içine karışacaksın. Bu işte.
Ya anlaşabilmek, uyum sağlayabilmek de önemli orada.
Bunlara uyun. En önemlisi %87.4 mola vermek abi.
Tabii. Çok iyi. Yani bizim videolarımızı izlerseniz kesin. Ya o kesin %100 çözüm diyebilir miyiz ya buna? Yani bizim tabii.
Mola verelim, evet. %100 de mola verelim.
Aynen %100.
Ama bu kanal olan mola verelim.
Aynen. Bu kanal olanı izliyorsun abi. Şu an bir 7 video falan olacak. Değil mi? 7.
9'a attık lan. Geçen 10.
Hadi ya.
videoyu çekiyoruz şu anda.
Oo, biz bayağı ne yaptık? Ne oldu?
Lan 5 Haziran.
5 Haziran ne Haziran?
Not defterimde hedefler vardı.
Aa, hedefleri. Da bu şimdi mi söyle?
Şimdi aklıma geldi.
<laughs> Ona bakarız.
<laughs> Ona o zaman 11.
Aynen 11.
videoda.
videoda. Ha, anladım galiba.
Hatırladın mı? Sen bir hedef koymuştun, ben bir hedef koymuştum. Bir de ben askere gidene kadar bir hedeflerimiz vardı.
Evet, doğru. <clears throat> Aynen aynen.
Bu arada ikimiz de tutturamadık ama galiba ben daha yakınım şu anki hedeflerimize.
Sen daha yakın olabilirsin. Ben belki düşürmüşümdür ikinci hedefimi.
O bir... Ha evet, bakarız şimdi.
Olur.
Bakalım ne demişiz.
Bakalım ne demişiz, hadi bakalım.
<laughs> Ve eğer bunu merak ediyorsanız bir sonraki videoya geliyor.
Aynen.
Bildirimleri açın. Mola verelim, 11. videoda size bildirim gelsin.
Tabii.
Hedeflerimize ulaşmış mıyız?
Bence ulaştık abi.
11. videonun da konusu çıktı kardeşim.
Tabii o. Bak böyle böyle.
Konu bulamadığınızda konuşuyorsunuz.
Oh. Konu çıktı. Mis. Ben şey diyordum bu arada, çok pardon.
Evet.
Abi mutlaka rahatsız olduğun şeyleri mutlaka söyleyin kendi aranızda ya. Ya en önemli kısım belki de o. Yoksa diğer türlü bir şeyden memnun değilsin mesela. Ya sıkıntı yok ya. Anlayış gösteririz. Çok da bir problem değil dedikten sonra ayvayı yedin abi. Ondan sonra birikecek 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 patlayacaksınız.
Bir de şöyle bir şey var.
<clears throat> Tabii. Ben bir öksürebilir miyim?
Lütfen. Oha.
<clears throat> Bunu kes cidden.
Oha, bunu kesmeyeceğim.
Hı.
Çok iyi öksürdün lan, helal.
Nasıl öksürdüm lan?
Kanka böyle ne bileyim yaydan fırlamış bir ok gibi. <laughs>
<laughs> Fırlatıyorum böyle.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi sizin göz yumduğunuz bazı şeyler olabilir ilişkilerde.
Tabii.
Hani bunlar belki minimal şeylerdir. Ama partnerinizle 10 sene sonra da bunlara göz yumabilecek misiniz?
Ha, aynen öyle abi. Her zaman geleceği düşün. Uzun süreçte hedefler bile çok şeyi değiştirebiliyor yani. Ya durmadan her Allah'ın günü sosisli ya da işte ne bileyim hamburger yediğinizi hayal edin. Mesela yer misin? Her Allah'ın günü hamburger. Ben mesela hamburgeri severim ama her gün yemem.
Yok ya, midem yandı her gün hamburger yediğimi düşününce.
<clears throat> Yok abi. Mesela her gün ne yiyebilirsin? Her Allah'ın günü, her öğün. Bir kere çok yağlı olmaması lazım.
Kanka ben kelle paça içerim ya.
Kelle paça içer misin cidden?
Ha. Her Allah'ını sarımsak sirke.
Sarımsaklı falan. Oo, sen yandın.
Seyreltilmiş uranyumlu kelle paça ben her öğün içerim.
<laughs>
Yemek niyetine.
Oğlum çok kokar ya.
Kanka ya her Allah'ın günü.
O da ya evin komple kokar kanka. Öyle söyleyeyim.
Kanka her öğünde zaten aynı şeyi yediğini düşünmek biraz ütopik.
Tabii evet.
Yani koksun.
Ama şimdi her olanağını düşünmemiz lazım yani. Şimdi yanlış mıyım?
Doğru.
Şimdi sonuçta bu bir cevap yani. Ben düşünüyorum.
Bulamadım lan. Bak yağsız olmalı. Tamam mı?
Hı hı.
Bak ben buldum. Ben kesin tarhana çorbası ya. Tarhana çorbası.
Hmm. Güzel tercih bu arada.
Güzel güzel tercih. Kaşar falan doğrayabiliyorsam eğer hani o kaşar doğrarım.
Güzel tercih. Hı hı. Kanka doğrarsın ya.
Tarhana çorbası, kıtır ekmek.
Uf.
Yani fena kayar ya. Her türlü olur yani. Bir adam neydi 30 gün boyunca mı ne patates yiyor? Onu biliyor musun?
Hı hı.
Patatesin işte çeşitli türleri işte tatlı patates, patates kızartması, normal patates yemeği, kıymalı patates. Adam bir noktadan sonra zayıflıyor, mala bağlıyor, beyni çalışmıyor böyle.
Nişasta moruk ölürsün ya.
Aynen aynen. Beyni çalışmamaya başlıyor zaten. Adam diyor ki ben kendimi iyi hissetmiyorum <laughs> falan diyor. Bir ay sonra et falan yiyor. Kendisi de geliyor böyle. Değişik bir videoydu. Buradan da ona selam olsun. Patates yemesinde başarılar dilerim.
Vedat Milor beyefendi.
Evet.
Siz sürekli aynı öğünde ne yerdiniz?
<laughs> Evet hadi bakalım.
Spesifik cevabınızı bekliyoruz.
Ve ayrıca izleyicilerimiz de yazsın bakalım. Yani ne isterdiniz?
Yorumlara her öğün ne yiyebilirsiniz?
Aynen öyle. Her gün şunu köpek gibi yerim. Bu arada yani illa 10 seneye düşünmenize gerek yok. O an ya, o an aklınıza geleni söyleyin. Sanki yapacaksın.
Hı.
Değil mi? Yanlış mıyım?
Doğrusun kardeşim, doğru.
Çok teşekkür ederim. Bu doğru.
Neydi o atasözü? İşte planın bir yıllıksa pirinç ek.
O ne lan öyle?
Eğer planınız bir yıllıksa pirinç ekin. Eğer planınız 10 yıllıksa ağaç dikin. Eğer planınız 100 yıllıksa çocukları eğitin.
Güzel. Sardı. Bu sözü sen söylemedin ama yine de beğendim.
Bir Çin atasözü kardeşim.
Çok iyi, çok iyi. Bir de şöyle bir şey var.
Karpuz hikayesi. <laughs> Türk demiş 9. <laughs> Of, o Türkiye buradan selamlar.
<laughs> 9 diyen Türkiye selamlar. <laughs> Neydi bir de şey vardı, çoban hikayesi mi ne vardı?
Ha, Sivaslı terzi Sadık.
Sen Sivaslıydın. <laughs>
İnteraktif fıkra kanka. Her türlü memleket mezhepe ırkçılık yapıyor.
Aynen. Her türlü değişiyor. Durdum.
Neyse kardeşim sen unreal insansın.
Tabii oğlum, Unreal Engine.
Güzel bir motor.
Tabii, çok teşekkür ederim. <laughs> Ben niye teşekkür ediyorum?
Ayıp oldu mu kanka?
<laughs> Yok kanka estağfurullah, sana ayıp oldu. Ben neden teşekkür ettiğimi bile bilmiyorum.
Yok kanka. Kanka naif ve iyi bir insansın o yüzden.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bak şimdi oldu teşekkürüm, şey oldu yani.
Eğer planın bir yıllık... <laughs>
<laughs> Bak pirinci ektin, tamam mı?
Tamam.
Sonra hemen tereyağını koyuyorsun.
Hı.
Sonra abi karıştırıyorsun tereyağı eriyene kadar. Tereyağı eridi mi?
Hı hı.
Tamam eridi. Sonra pirinci. Pirinci attın hemen ektiğin gibi çıktı. Ekti, aynı ıslak patlattın, ektin.
Islak ıslak.
Karıştırıyorsun.
Tamam.
Karıştı mı?
Karıştı.
Tamam, karıştı. Biraz daha karıştır. Karıştı mı?
Karıştı.
Tamam, böyle fokurdadı şu an tereyağı. Fokur diyor. Karıştırdın.
Benimki cız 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 yapıyor. Ha tamam.
Problem yok.
Tereyağını ne kadar ekliyoruz bu arada?
Attın. Ya işte gözüne göz kararı ya. Kes at direkt.
Tamam.
Hiç fark etmez yani. Ve komple hepsini de atabilirsin. Attın mı? Attın.
Attım.
Tamam. Sonra domates salçasını at. Attın mı?
Atmadım, benim domates alerjim var.
Tamam, domates salçasını atmadın o zaman, kaybettin. Sonra bekledin o zaman. Böyle bak.
Sen at, ben atmayayım, bakalım hangimizinki daha güzel olmuş.
Tamam, tamam ben attım.
Tamam.
Sen atmadın. Ben karıştırıyorum.
Tamam.
Sen biraz bekle o zaman.
Tamam.
Sen hatta o sırada bekleme. Ben seni çok bekletmeyeyim.
Hı.
Yanlış olur. Sen iki bardak su at. İki su bardağı su at.
Kaynamış mı kaynama?
Aynı yok, hiç fark etmez. Direkt normal at. Salla, kaynar o arada.
Tamam.
Attın mı?
Attım.
Tamam, ben sonra da karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Karıştırdın mı? Bak bakayım karıştırıyor muyum?
Karıştırdın.
Karıştırdım. Tamam. Ben de şimdi suya geçtim. Ben de su attım. Tamam, şimdi kapağını kapat hemen. Kapattın mı?
Kapattım.
Ben de kapattım. Tamam, bekle.
Tamam.
20 minutes later.
20 dakika.
20 dakika bekledin mi?
Bekledim.
Tamam, ben de bekledim. Tamam, oldu. Su buharlaştı.
Tamam.
Hemen tülbent al. Altına bir tane şey.
Ne renk?
Tül ya işte böyle oluyor ya, yeşil renkli işte kare kare, yeri geldiği zaman kırmızı, yeri geldiği zaman siyah.
Benimkinin kenarında dantel var, sorun olur mu?
O çok güzel olur. Çok iyi.
Aroma verir.
10 numara aroma verir. Oradaki deliklerden havalar sızarak, buhar sızarak pirincine daha güzel nemli bir tat katar.
Hmm. Hmm.
Attın, koydun, tülbenti koydun, sardın.
Koydum, sardım.
Tamam, bekle. Dur, 5 dakika geçti.
Hı.
Kapağını aç.
Açtım.
Karıştır.
Yine mi?
Aynen.
Ben karıştırdım, tahtayı makineye koydum.
Ha. Tam başka kaşık al, karıştır.
Tamam. Bu metal teflon tencere çizer mi?
Karıştırdın mı? Çizmez.
Tamam.
Karıştır. Ben de karıştırdım.
Tamam.
Kapat bir daha.
Kapattım.
Tamam, şimdi yiyebilirsin.
Tamam, bakayım.
Bak bakayım.
Benimki biraz yavan olmuş.
Ben tuz atmayı unutmuşum ya.
Aa, söyleseydin keşke.
Tuz atmayı unuttum. <laughs> Sıkıntı yok.
Bir de galiba direkt tarladan attığımız için benimkinde böyle bir koku var pirinçte.
Sıcakken at. Aynen. Bir ön işlemden geçmesi lazımmış ya.
Doğru. Kurutmalıydık bence. Bir de suyu kaynar atsaydık sanki daha hoş olabilirdi.
Aynen. Bu doğru diyorsun, biliyor musun? Bir de şöyle bir şey var. Ondan <laughs> önce sıcak suya atıp <laughs> aynen sıcak suya atıp bekletmemiz lazımdı.
9. Senin telefonun çalıyor bu arada. Pilavları Koruma Derneği'nden arıyorlar Can.
Aynen. Ulan ne biçim pilav yaptın? Dur, abim arıyormuş. Alo.
Bunu tarifin öncesine koyacağım.
Tamam, çok iyi.
Clickbait'in tanrısı olacak.
Pilav, pilav nasıl yapılır?
Pilav nasıl yapılmaz?
<clears throat> Aynen öyle, daha doğru yemin ederim.
Bitti değil mi? Pilavımız bitti.
Bitti.
Ya tadı kötü oldu ya biraz.
Olsun ya.
Olsun abi, yani ilk defa yaptım.
Hı hı, ben de.
O yüzden yani normal ya bu şey olması. Bir de dediğim gibi yani sıcak suyla pirinci koymamız lazımdı.
Hı hı.
O sırada işte oradaki ne denir? Pilavın üstünde kalan şeyleri, yani pirincin üstünde kalan şeyleri temizlememiz lazım.
Peki ben sana bir iki tane soru sorayım.
Tabii.
Bunları 0 ila 10 arasında değerlendirmeni istiyorum.
Tamam, 10.
Islak tuvalet terliğine basmak.
Of. Ne konuda 10, 1 ele 10 vereyim? Tatsızlık anlamında mı, keyif verme anlamında mı?
Ya bu durumu puanla kanka.
Kanka bu durum direkt 1 ya.
Hı.
1 ya. Sen kaç verirdin?
Peki tuvalet terliği o kahverengi önü açık değil de daha böyle modernize bir terlik olsa 2 verir miydin?
Ha bak, evet, ben direkt öyle düşündüm.
Hı.
Modernize bir terlikse ayağım ıslanmaz.
Hı hı.
Islanır mı?
Islanacak.
Her türlü ıslanacak.
Her türlü ama terlik güzel.
Dur o zaman. Bekle. Islak banyo terliğine, yani banyo terliğine basmak daha keyif verir o zaman.
Hı hı.
Çünkü yani adamın görevi zaten banyoda durmak, yani bir zahmet ıslanacak. Ama daha modern bir hani ne bileyim işte böyle ne şimdi bir marka söylemeyeyim yani işte deri falan böyle hoş bir terlikte ıslanmak daha tatsız yani. Çünkü o adamın amacı salonda bulunmak. Hatta tamamen benden kaynaklı olduğunu düşünürdüm yani.
Hmm. Bu bakış açısı çok hoşuma gitti.
Çok ben teşekkür ederim. Yani onun orada bulunması tamamen benim ayıbım olurdu yani.
Doğru.
Sen kaç puan verirdin?
Ben 2,5 kanka ya.
Hangisine? Banyo terliğine mi, modern terliğe mi?
Yok direkt ıslak terliğe basmak.
Islak terliğe diyorsun.
Yani hem böyle şey oluyor. Bir iğrenç bir haz duyuyorum ondan.
Evet.
Yani ve bahaneyle de çorabını da değiştirmen gerekiyor.
Aynen öyle.
Bir bilmiyorum ben 2,5 ya. Hani eğer kendi evimde yaşadıysam bu hadiseyi 3,5 bile verebilirim yani.
Oo. Hadi ya.
Ha.
Bak o şeyde çok güzel olabilir. Ayağın ıslandıktan sonra çorap ayağındayken saç kurutmayla kurutursan çok keyifli bir şey olabilir.
Hı hı. Yazın mesela balkonda otururken ben çorap giyiyorum. Balkonun zeminine su döküyorum. Çorap ayağımda olduğunda ayaklarım çok daha serin kalıyor. Çok sıcak yaz akşamlarında.
Adam günahlarını serdi yani yere. Bu güzelmiş ama çok mantıklı ya. Beğendim.
Guilty pleasure kanka.
<clears throat> Çok iyi, çok mantıklı.
Ya çünkü yaz kış ben çıplak ayakla yere basmaktan hiç hoşlanmıyorum.
Hı hı. Evet, ben de.
O yüzden yaz kışta terlik giymekten hoşlanmıyorum.
Dışarıda çıplak ayak sevmiyorum. <laughs> Direkt ayakkabısız <laughs> ayakkabısız değil yani ayakkabılı.
Evet. <laughs> Ayakla mı giriyoruz? Ben terliklerimi de çorapla giyiyorum işte.
Mantıklı, çok iyi.
Çünkü vıcık vıcık oluyor öbür türlü.
Ya gerek yok. Şıpadak şıpadak gezmeye gerek yok. Dediğin güzel, mantıklı yani. Ben de banyo terliğiyle olana 3 verirdim.
Hı hı.
Modern terliğe kesinlikle yani mümkünse 0 ya da eksi 1 falan hani öyle, o kadar kötü.
Ama iyi yani. Bir keresinde nedense aklıma bu geldi çorap ıslanması deyince. Bir keresinde bir arkadaşıma ziyarete gittik. İşte o sırada da çok yağmur yağıyordu. Ayakkabı falan komple ıslandı. Sonra başka bir arkadaşa ziyarete gittik. O da işte bir iddia bayisinde desem çok mu şey olur?
Niye?
İddia bayisinde çalışıyordu. Onun da bir UFO'su vardı böyle. Aynı 5 saniyede 2 reklam falan böyle çaktım. <laughs> Abi, ayakları koydum böyle UFO'ya. O böyle buharlaşıyor ya oradaki su. Allah'ım ne kadar çok büyük keyif almıştım yani. Bu kadar ya haz aldığım ender şeylerle <laughs> şeylerden yani süperdi.
Bence sıcaktan serinleme etkisindense soğukken ısınma etkisi çok daha güzel.
Soğukken ısınma etkisi aynen.
Çok daha keyifli ya.
Isınmak daha keyifli aynen öyle.
Isınmak daha keyifli. Bak şimdi tepemizde cayır cayır klima çalışıyor.
Hele bir de böyle.
Kuru fasulye pilav olacak. <laughs> Ne alaka hiç bilmiyorum ama canım acayip kuru fasulye pilav istiyor.
<laughs> Hele bir de böyle abi bak hayal et şimdi. Saat 6.30'da kalkman lazım, okula gideceksin. Tamam mı? Böyle kapatabilirsin.
Gözlerimi kapatabilir miyim?
Zaten gözlük var.
Gözlerimi Takipçilerim görsün gözlerimin kapalı olduğunu.
Ha çıkart hatta. Aynen. Tamam bak saat 6.30'da kalkman gerekiyor. Saat 1'de de yatmışsın abi.
Hı hı. Bak kanka 6.30'da kalkmam gerekiyorsa ben 2.30'da yatarım.
Tamam 2.30'da yattın.
4 saati tutturmak için.
2.30'da yattın abi tamam mı? Böyle aylardan Ocak, Şubat tamam mı?
Of.
Biraz soğuk ama böyle evin sıcak biraz tamam mı? Üstünü örttün yatıyorsun. 6.30 oldu. Böyle kalkıyorsun nasıl buz. Yorgana attığın gibi böyle battaniyeyi attığın gibi kemiklerin üşüyor böyle o serinliği içinde hissedebiliyorsun. Evin sıcak ama o yorgan daha sıcak, yatağın daha sıcak. O yüzden böyle kemiklerin üşüyor. O sırada bir bakıyorsun abi bir mesaj. Dün gece saat 3'te atmış hocam. Arkadaşlar hastalandım. Bu yüzden yarınki dersi iptal edeceğim. Hepinize iyi günler dilerim. Ve abi o mesajı gördükten sonra tekrardan yatıp battaniyenin üstüne çekip o sıradaki böyle kemiklerin tekrardan ısınıp bir saniyede uyuma hissi.
Çok iyi be. Çok mükemmel. O zaman ben de bir zen hikayesi anlatayım sana.
Yani olur.
Uyuyorsun. Alarm yok. Kalkman gereken bir saat yok. O kurumsal ses, TEDx sesimi takılıyorum.
Evet. Dedek sesiyle.
Kalkman gereken bir saat yok. Tamamen biyolojik saatine göre yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Üstünde tatlı bir pike var. Sinekliği kapalı, balkon kapın açık. Çok tatlı bir meltem esiyor. Uyanıyorsun, portakal suyunu içiyorsun. Balkondan dışarı çıkıp bakıyorsun. Önünde uçsuz bucaksız bir deniz.
Eyvah.
Arkası sarı kumlar. Tık bir kahvaltı. İçeceğini alıp plaja iniyorsun. Şemsiyeni açmışsın, gölgedesin. Esiyor, güneş kremini sürüp Kulaklığını takıyorsun. Arzu edersen kitabını okuyorsun.
Havanın kokusu nasıl?
Havanın kokusu harika kanka ve daha sabah erken saat olduğu için hava da çok sıcak değil.
Oo, eyvah.
Böyle seni bunaltmıyor. Bir ufak yüzüyorsun, evine geliyorsun, duşunu alıyorsun. Tık bir öğlen uykusu.
Oy, o uykuda ne kayar ha.
Sonra kalkıyorsun.
Ayaklarına böyle ufak rüzgar.
Bir tur atıyorsun arkadaşlarınla bir çay, çorba, kahve. Akşam oluyor, tık bir daha bir denize giriyorsun akşam serinliğinde. Sonra eve dönüyorsun, kızartmanı yapıyorsun. Karpuz, kavun, peynir, bir şeyler bir şeyler.
Tabii.
Yiyorsun, içiyorsun. Akşam işte milli maç var. Çok güzel bir galibiyet alıyor falan.
Oh,
Arkadaşların keyifli insanlar yanında bu şekilde bir hayat işte. Şu an çok kayardı biliyor musun?
çok güzel. Çok duygulandım. Mükemmeldi. Özellikle o öğlen uykusu beni bitirdi. <clears throat> Vurucu kısım oydu.
O zaman takipçilerimiz de hayallere dalmışken biz ufak bir veda yapalım mı?
Evet. Olur. Anlaştık.
Kardeşim, geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sesine sağlık.
Çok sağ ol her şey için.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Umarım herkesin hayali gerçek olur. Herkes.
Bu video sizlere ne kattı bunu bir düşünün.
Aynen.
Evlilik yolunda büyük bir adım attınız. Pilav yapmayı öğrendiniz. Güzel hayallere daldınız. YouTuber olunca konu bulamadığınızda ne yapmanız gerektiğini öğrendiniz.
Aynen.
O sonda demiştik ya videonun son çeyreğinde taktiği vereceğiz diye.
Evet. Evet.
Taktiği vermek ister misin, vereyim mi?
Yani taktik bence aslında bu yaptığımız abi.
Taktik her zaman cevabın içinde saklıdır.
Aynen öyle. Bir cevabı yok şu an ama anladınız. Videonun içinde bulabilirsiniz abi.
Arayan bulur.
Doğru.
Hoş geldiniz yeni videoya falan.
Hoş geldiniz <laughs> falan direkt başlıyor.
<laughs> Buyur kardeşim, sendeyiz.
Abi o zaman herkesin hayalinin gerçek olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin ve başarınızın devamını diliyorum. Sen bir şey demek ister misin kardeşim?
Sahip olduğunuz şeylerin zamanla size sahip olacağını unutmayın. Başkası için değil, kendiniz için çalışın. İnsanlar için yaşamayı bırakın. O ne der, bu ne der diye umursamayın. Belirli sınırlar çerçevesinde tamamen özgür olmanız dileğiyle esen kalın.
Hoşça kalın.